Gazipaşa'da fide üretim tesisinde çıkan yangın, ekiplerin uzun uğraşları sonucu yaklaşık iki saatte kontrol altına alındı. Gökyüzünü siyah dumanın kapladığı yangında tesis binası, depo ve seralarda hasar oluştu. Gazipaşa'nın Koru Mahallesi'ndeki fide üretim tesisinde, saat on bir otuz sıralarında henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Bir anda büyüyen yangın tesisi sararken, gökyüzünü siyah duman kapladı. Yangın bölgesine çok sayıda ekip yönlendirilirken, çevre ilçelerden de takviye destek istendi. İtfaiye araçları, arazözler, sulama tankerleri ile alevlerin söndürülmesi için çalışma yapılırken, iş makineleri de yangının büyümesini önlemek amacıyla çevredeki malzemeleri taşımaya çalıştı. Fide üretiminde kullanılan kimyasal maddelerin etkisiyle alevler tüm tesisi sardı.
Allah'ım sen büyüksün Allah'ım sen.
Tek katlı ana bina ve çevresinde bulunan depoları etkileyen yangın, yakında bulunan fide üretiminin yapıldığı seralara da sıçradı. Alevler ekiplerin yoğun müdahalesi sonucu saat on üç otuz sıralarında kontrol altına alındı. Tesiste büyük çapta hasar meydana geldi. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.